Selamlar. C# 10 ile gelen yeniliklerden biri de CallerArgumentExpression attribute kullanımı. Bu attribute arkadaşlar, parametresini aldığı bu isimli parametreyi veya nerede kullanıyorsa bu. Örneğin ben burada çok basit bir write metodu yazdım. Bu obje parametresinin expression halini bana string olarak konsola veya string olarak kullanılmasına, burada optional bir parametre birçok burada caller attribute'leri içerisinde kullanıldığı gibi. Bu da optional bir şey tabii ki. Bunun içerisinde aslında bize obj içerisinde verilen parametrenin expression halini string olarak kullanılmasını sağlıyor. Örneğin ben burada write metodunun 4 tane overload'unu, burada birlikte 5 tane overload'unu yazdım. Ben bunu konsola yazdırdığımda arkadaşlar, bu message parametresi gördüğünüz gibi bir obje, new object şeklinde bana geriye döndürmüş. Merhabayı bir kendisinin bir string halini döndürmüş. Bir toplama expression'ını yine içerisinde burada bir kendisini direkt buraya döndürmüş. Yine burada boş bir lambda expression olarak yine aynı şekilde burada geriye döndürmüş. Ve burada da şurası iyi olacaktı. Şurada da yine herhangi bir değişken olarak kullandığımızı da yine expression olarak geriye döndürmüş. Dediğim gibi arkadaşlar, bu metodun temel kullanımı aslında bizim kendisine parametre olarak geçtiğimiz herhangi bir değerin, herhangi bir expression'ın string halini alıp bize bu parametre içerisinde, burada message parametresi içerisinde kullanabiliyoruz. Bunu daha çok okuduğum kadarıyla daha derinlemesine arkadaşlar diagnostik projelerinde daha çok kullanım yeri mevcut.